Bu Türkiye'nin Almanya'nın teröristler e, suç ortağı olduklarını nasıl ispatlayacağım biliyor musun? Bak böyle ispatlıyorum. Hem Türkiye'de hem Almanya'da bana hiç sormuyorlar kimi yakaladığımı İspanya'da. otuz seneden beri. Kendi kafalarına göre yalan uydurmuşlar, yalancı şahitlerle İspanya'yı kandırmışlar. Ondan sonra Almanya'da işte sahtekarlık yapıp dosyayla yalancı şahitle beni yargılıyorlar. Ben kendi anlatmak istiyorum ne olup biteni. Hani doğrular ortaya çıksın diye ilgilendirmiyorlar. Yok ailem para almış diyorlar. Ondan sonra Türkiye'ye geliyorum. Türkiye'de de aynısı. Yok bizi ilgilendirmiyor diyor. Seni, biz sana beş sene ceza vereceğiz diyor. Ondan sonra gidiyorlar İspanya'ya yalan konuşuyorlar. Diyorlar ki ya Yılmaz Şeker otuz seneden beri suçları yakalamak istemedi. Çünkü onlarla birlikte para, para aldı diye falan bak. <laughs> Bak ne kadar tehlikeli teröristler değil mi? Acayip. otuz seneden beri. Bir de utanmadan da mahkemede, savcılıkta, hakimde, polislikte çalışıyor. Bir de Cumhurbaşkanı'nın teröristlere yardım ettiği, onay verdiği kanıt da bu. En son karar veren Cumhurbaşkanlığı. Şimdi düşünün bakayım. Hani polis araştırıyor, savcı, hakim, ondan sonra ceza veriyorlar. Ceza verdikten sonra itiraz mahkemesine gidiyor. En son karar veren de Cumhurbaşkanı oluyor. Düşün işte bak. Onun için diyorum ya, siz nasıl teröristlere yardım yataklık yaparsınız da en son karar verenler zaten İspanya'daki suç ortaklarını kurtarmaya çalışıyor. İspanya'daki suç ortakları kim? Abdullah Öcalan'la Fethullah Gülen. Türkiye için. Almanya için de işte bu Necati Arabacı, Heinrich Reuss, El Chapo Guzman, Fidel Castro, farklı terör örgütleri, işte Serkan Çilesiz'in organ mafyası, Kızıldağ, Pennsylvania'nın, Fethullah Gülen'in e, polisleri, savcıları, hakimleri. Bak, adamlar doksan dörtte darbe yaptılar, ceza almadılar. iki bin ikide darbe yaptılar Almanya'da, ceza almadılar. iki bin dörtte yaptılar Almanya'da, ceza almadılar. iki bin yirmi ikide yaptılar Almanya'da darbe, bu Reichsbürgerler, işte bu Türkiye'yle birlikte yalan söyleyenler İspanya'ya darbe yaptılar, ceza almadılar. Türkiye'de iki bin on altıda FETÖ'cüler darbe yaptılar, İspanyalıların suç ortakları ceza aldılar ama şimdi de Türkiye beraat etmeye çalışıyor onları. Almanya'da Alman darbecileri beraat etmeye çalışıyor. İspanyol'da, İspanya'da Barcelona kokain mafyasını, organ mafyasını, El e, Diablo, Adolfo Constancio, Constancio'yu beraat etmeye çalışıyor. Bak.
Bak, üç ülkenin teröristlerle suç ortaklığı ortaya çıktı aslında otuz seneden beri. Bu üç ülkede işte öbür üç yüz yirmi bir ülkeyi kandırdılar. üç yüz yirmi dört ülkenin cumhurbaşkanlarını kaçırmışlardı. Vatikan'dan yirmi altı on iki doksan üç tarihinden, e, İspanya'ya dördüncü ayın beş doksan dört. Bütün cumhurbaşkanları yemin törenleri ettik beraber benle suçluları yakalayacağız diye. Ama Almanya'ya gider gitmez pırt adamlar değişti. yüz doksan derece pırt değiştiler yani. Üç ülke. Onun için öbür cumhurbaşkanlarına haber etmem lazım ki bilsinler ne rezil bir ülke Türkiye'yle Almanya bir de İspanya olduğunu.